İnsan hem küldür hem cüz ya da insan hem bütündür hem zerre. Hem küçücüktür hem de yaşamın tüm gücünü, gizemini içinde saklar. Yani hem çekirdektir hem de meyve. Bu yüzden insanın hem özgün olup herkesçe bilinme, tanınma isteği vardır, hem de kimselerce bilinmeden, sıradan bir şekilde dikkat çekmeden yaşama ihtiyacı. Biri diğerinden üstün değildir. Çünkü biri diğeri olmadan anlaşılmaz. Sıradan insan bilinmek ister, meşhur insan kalabalığa karışabilmek, gözden uzak özgürleşmek. İnsan hem huzurdur çünkü hem kaos, hem Tanrı'ya layık hem bazen aşağı hayvandan. Bir uçta durmayan, hep salınan bir sarkaçtır insan. Bir odur, bir bu. Bir yaşamdır, bir ölüm. Bir tazeliktir, bir çürüme. Bir anlamdır, bir anlamsızlık. Bir köprüdür insan, zamanın oyuncağı. Bir ayağı cehennem, bir ayağı cennet bahçesi. İnsan insandır ama insan mecazdır aslında. İnsan ölümsüz ruhun giydiği eşsiz bir kıyafettir. Kıyafetler yıpranır ama ruh hep oradadır. İnsanı insan yapan da budur aslında.